Ben şöyle şey yardımcı olayım size.
Yani kamerayı kapatamıyorum ya. Artık göğüs kamera kiti alacağım yani. Çok güzel, çok.
Bildiğiniz başko. Muhtemelen bir 20 santimi var.
Çok güzel. Vay be. İkili ikili çekiyoruz.
Tatlı mısın kalbim?
Allah Allah. Ne biçim balık var ya.
Tebrikler ya. Abi bana da ben de ikili alıyorum şu
Vallahi tebrik ediyoruz ya.
Hop.
anda. Oo.
Harikayız.
Bu ne?
Evet. O harika. Berkley ha?
Ah bıraktı be.
Çok güzel.
Ah be bıraktı ya. Ah. Oo, iyi bir şey geliyor ha.
O nasıl kalama o ya?
Ne o abi? Azman mı acaba? Oo.
Allah.
O kalama sesine bak be.
Aa, iskorpit.
Ay, iskorpit.
Evet. Allah.
Neye gelmiş?
İskorpit gelmiş.
Berkley beyaza mı gelmiş?
Belki de bir yerden. Hadi hemen bırakalım bunu ya.
Güzel.
Tezlerden.